Selamlar, ben Eren. Arkadaşlar, çok ilgi üzerine Minecraft Premium nasıl alınır ücretsiz bir şekilde ben veriyorum arkadaşlar. Ee, Discord'unuzun olması gerekmektedir. Ee, açıklama kısmında vereceğim linke gelebilirsiniz. Link burada, bunu da alabilirsiniz yani. Burada ödüller kısmına gelip ödüllerimizi okuyabilirsiniz. Minecraft Premium dışında daha bir sürü şey de var. Mesela Nitro ya da sunucuna dört kişi davet etmek. Kayıt botu. Bu e, benim yaptığım Mares bot gibi bir bot arkadaşlar. Nitro uzatıcı program. Drop kanalından da çekilişler olacaktır arkadaşlar. Bakın şu ana kadar bayağı yaptık arkadaşlar. Hepsine de ödülleri verildi. Kanıt istiyorsanız kanıt kanalına bakıp buradan ödüllerimize bakabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsine tek tek verdik. Olmayanı sıraya aldık. Bakın sıraya aldık, sonra hemen tekrar da verdik arkadaşlar. Çünkü sıranın uzamasını istemiyoruz. Ee, gerçek gerçek miyiz kanalına bakarsanız da kırk altı kişimiz. Beni saymayalım. kırk beş kişi gerçek demiş arkadaşlar. Gelmek istiyorsanız açıklamadaki linkten gelebilirsiniz. Bir sıkıntı çıkarsa da yorumlara yazmayı unutmayın. Like atın, abone olun.